Karşımızda Suna Saydamel gibi demir bir lady var.
Biri benden bahsediyor galiba. Patronum.
Pınar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
O Pınar'cığım hoş geldin.
Selam, nasılsın?
İyi ya aynı işte. Amerika sana yaramış.
Sağ ol. Sana da merhaba. Kemal.
Pınar.
Nasılsın?
İyiyim.
Sen kimsin? Ne yapıyorsun benim yerimde?
Pardon, anlayamadım.
Kalk yerimden. Hadi eşyalarını topla kalk.
Pınar ne yapıyorsun ya?
Sen otur, bir şey yok. Hadi kalk. Aa, bakıyor. Topla eşyalarını da.
Ceren'cim sen karşıya geç.
Hadi hadi. Daha yavaş yap.
Pınar, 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 Pınar. Böyle Beykoz'dan Yeniköy'e gelir gibi kalktın geldin ha. Bari haber verseydin de bir tören falan hazırlardık.
O zaman sürprizimin bir anlamı kalmayacaktı. İşim erken bitti. Amerika'da kalmanın bir anlamı yoktu. Ben de ait olduğum yere döndüm. Kemal'cim, yine eski günlerdeki gibi değil mi? Bir toplantı masasında, yan yana.
Ya.
Evet, nerede kalmıştık? Benim tanımadıklarım var masada. Patronum ya da Kemal. Bizi tanıştırmak ister misiniz? Ne senin adın?
Ceren.
Memnun oldum. Ben de Pınar. Kimmiş bu yeni kız?
Yeni muhabirlerden biri. Niye soruyorsun?
Ha. Tatlım, bir bakar mısın?
Ben mi?
Evet sen. Bana bir çay getirsene. Ama kendi ellerinle demle. Çok özledim Türk çayını. Tamam.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ceren ben hallederim. Kusura bakma sen.
Ne yapıyormuşum? Bizim zamanımızda böyleydi. Çömezlerin önce çayının tadına bakılır, sonra haberinin, değil mi?
Çalışmam lazım. Çıkar mısın?
Benim de seninle konuşmam lazım. Sen bak işine, beklerim ben.
Dinliyorum.
Sakin ol, tamam. Ceren, sakin ol. Şu an sakin olmaktan başka bir seçeneğin yok. 1, 2, 3, 4.
Çok özlemişim seni.
Hangi otelde kalıyorsun? Ne yapacaksın yani?
Seni çok özlediğimi söylüyorum. Bana otel falan diyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun Kemal?
Asıl sen ne yapmaya çalışıyorsun Pınar? Kafana esiyor bir anda her şeyi yakıp yıkıp Amerikalara gidiyorsun. Sonra yine esiyor. Hiçbir şey olmamış gibi tası tarağı toplayıp geri dönüyorsun. Pınar, biz boşandık. Anladın? Lütfen benden hiçbir şey olmamış gibi davranmamı bekleme. Lütfen.
Gitmek zorundaydım.
Yoksa
Yoksa sonsuza kadar o evde çürüyecektim Kemal.
çürümek. Vay be. Vay be ne acı. Ben de bizi yuvamızda mutlu mesut yaşıyor sanıyordum.
Bizim problemimiz tam da buydu işte Kemal.
Neydi?
Sen beni mutlu sanıyordun. Çünkü sen mutluydun.
Niye döndün? Dürüstçe söyle.
Seni, bizi, her şeyi çok özledim. Döndüm. Ve arkamda bıraktığım her şeyi geri almaya geldim.
Bıraktığın her şeyin yerli yerinde olduğuna bu kadar eminsin yani.
Ben kendimden eminim Kemal. Bu bana yeter.
Ne zaman soracaksın?
Neyi?
Zeynep'i, kızımızı. Geldiğinden beri herkesle selamlaşıyorsun, herkesin halini hatırını soruyorsun. Bir tek onu sormadın. Zeynep nasıl hiç merak etmiyor musun ya Pınar?
Canımı nereden acıtacağını hala çok iyi biliyorsun Kemal. Hala. Hiçbir zaman senin gözünde iyi bir anne olamadım. Olmadım. Olamadım.
Evet. İşte geldik evimize. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoş geldin evine. Hoş geldin küçük kız.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız hayatım, işte kurumdan dediler ya eve gider gitmez bir banyo yaptırın diye. Banyo yaptıracağız.
Biz nasıl yaptıracağız? Hemşire falan mı çağırsaydık Kemal?
Sevgilim ne hemşiresi? Yaptırırız biz. Değil mi? Değil mi?
Yok biz yaptıramayız ya.
Hayatım sakin ol. Annemi çağıralım dedim, istemedin.
Ya gelseydi bir de çocuğa bakamadığımı diline dolasaydı değil mi? İstemiyorum.
Hayatım çok gerginsin, sallama şu bacağını ya. Bak çok normal bu durum. Bize ne dediler? Çocuğa alışmak zaman alabilir dediler. Ki kendi doğurmadığın, emzirmediğin çocuğa alışmak daha zor. Ya öyle dedi psikolog. Hatırla. Değil mi? Değil mi?
Değil mi kız? Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Ya nasıl bu kadar kolay alışıyorsun?
E ben anne değilim.
Ben de değilim. Nasıl olacağımı da bilmiyorum.
Hadi banyoya gidelim mi? Banyoya gidelim mi? Hadi bakalım. Hoppala. Hayatım, ben banyoyu hazırlayayım. Tut bakalım.
Ya yok tutamayacağım Kemal.
İyi tamam. Bana yardım et o zaman içeride. Çocuğun adını koyacaktık. Kurumdan Rüya dediler ama biz kendi konuştuğumuzu koyalım değil mi?
Bilmiyorum.
Sen hatırlıyorsun değil mi ne konuştuğumuzu? Sen nereye bakıyorsun kız? Sen nereye bakıyorsun? Ne var orada? Ne var orada? Hatırlamıyor musun? Zeynep diye konuştuk ya.
Ha. Zeynep. Evet.
O zaman adını fısıldayayım değil mi kulağına? Adın Zeynep.
Oh, hadi o zaman. Banyoya Zeynep. Hadi kızım.
Ama göreceksin. Her şeyi düzelteceğim. Benim dönüşümün en büyük nedeni kızım çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.